Koku bağımlıları beni iyi dinlesin. Bak bir parfüm keşfettim. Yunus için arıyordum aslında. Ve buldum. 3 gün kalıcı. 3 gün çıkmıyor. Bak kıyafeti yıka, kurutmaya at, kaza, kokla yine kokuyor. O kadar güzel. Ve inanılmaz güzel zaten afrodizyak etkili. Yani yanınızdan geçen birinin size eğer o samimiyet varsa parfümün ne diye sormam olasılığı yok diyorum. O kadar iyi kokuyor bu. Ondan sonra ben bunun bu kokuyu görünce bak bir de hediye olarak alırsanız paketlemeye bakar mısınız? O kadar şık ki. Bakar mısınız böyle. Bunun bu kadar iyi olduğunu görünce hemen ben de kendime sipariş verdim. Yine benimkisi de Soel'in Rana şeyi kokusu. Bu da çok çok güzel kokuyor. Yine aynı şekilde afrodizyak etkili ve 3 gün kalıcı zaten bu parfümler. Sizin için şimdi indirim linkini hemen bırakıyorum. Bir arayıştaysanız imza kokumu bulamadım diyorsanız mutlaka bunlara bakın. Ama şunu bir alın. Sevgililerinize, kocalarınıza bir